Çok güzel olmuşsun.
Teşekkür ederim. Ne oldu?
Ne bileyim, bir garip hissettim.
Neden?
Kendi rızanla arabama bindin. Ben seni hiç zorlamadım. Oyun oynamadım. Bayağı kolay oldu.
Böyle de fena değilmiş ama değil mi?
Bence de hiç fena olmuyormuş. Oh be.
Nereye gidiyoruz?
Gidince görürsün.
Ayaz, inanmıyorum sana. Nasıl hazırladın bunları?
Seni her geçen gün şaşırtmaya devam ediyorum, değil mi?
Yani ne yalan söyleyeyim, doğru.
İşte bizim farkımız da bu.
Hemen şımarma.
Sabah çok acıktım demiştin ya. O yüzden yemekleri hemen hazırlattım.
Öykü, neyin var?
Yo, yani neden iyiyim ben?
Artık tanıyorum seni. Anlıyorum. Bir şey olmuş işte.
Sadece her şey çok güzel. Her şey çok iyi. Bu yüzden biraz korkuyorum.
Benden mi korkuyorsun?
Senden, benden, bizden.
Tüh. Tam da sürpriz vakti gelmişti.
Sürpriz mi? Daha ne yapacaksın?
Bizde bitmez böyle şeyler, bilirsin. Ama madem korktun, ben de iptal ederim o zaman.
Ya yok, iptal etme, merak etme.
Bilinmeyenin dayanılmaz cazibesi. Hadi yemeğimizi bitirelim önce. Oh, güzel yedik.
Bir tabak daha olsa yerim ama yemeyeceğim. Ayaz ne yapıyorsun ya? Yiyemem. Yani yerim aslında ama yememem lazım, çok yedim.
Pek yiyebileceğim bir şey değil bu zaten. Aç bakalım. Fıskiye. Çok güzel bir geceydi. Gerçi ıslanmasaydım daha da güzel olacaktı ama yine de.
Ayaz inanmıyorum sana ya.
Tek sürprizim bu değil, merak etme.
Bizim Mahmut.
İlk ve son piştimdi. Bu ne?
Araba tamir ettik o kadar.
Ayaz, gerçekten ne diyeceğimi bilemiyorum.
Bir şey demene gerek yok. Bana ellerini ver.
Gidelim mi?
Gidelim.
Çok teşekkür ederim. Çok güzel bir geceydi. Özellikle hediyeler. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür etme Öykü, teşekkür etme. Başka bir şey söyle. Kaç defa teşekkür ettin zaten. Ya bu sefer de farklı bir şey söyle. Öykü, benim daha ne yapmam lazım?
Anlamadım.
Evet, ben de anlamadım. Yani bana bir yol göster. Beni tanıdın işte. Gördün. Ben buyum. Ayaz bu. Ne eksiği ne fazlası.
Ayaz. Ben...
Ne var senin kafanda? Ne düşünüyorsun? Bir şey söylemiyorsun ki. Neyiz biz? Sevgili miyiz? Kanka mıyız? Kardeş miyiz? Neyiz biz? Benim dengem şaştı iyice ya. Sana nasıl davranmam gerektiğini bilmiyorum. Bu soru genelde bana sorulurdu. Ve hayatımda ilk defa ben bu soruyu soruyorum. Bundan da hiç hoşlanmıyorum. Öykü, artık bir karar ver. Bir karar ver ve bana bir cevap ver.
Ayaz ben...
Ayaz ben deme. Ya bir şey yap. Evet de, hayır de. Ya tokat at ya da sarıl. Ne bileyim. Ağla ya da gül. Ama bir şey yap artık. Ya bir şey yap.
Benim gitmem lazım. Burcularda kalacağım. Şuradan taksiye binerim ben. Çok teşekkür.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.